Zaten açtığımız Fruit'ten bu da diyorum. Portal çıktı. Bir de size bir, zaten biliyorsunuz videosunu çektim de. Size bir şey duyuru yapacağım. Arkadaşlar bu akşam şu an saat kaç? Saat 19. Yani 6 saat falan sonra babam geldiğinde belki arkadaşlar şey alabiliriz. What the Sigma aylık 1000 Robux'u. Onu söylemek istedim. Bu akşam yani belki alabiliriz. Bu aylık 1000 Robux alırsak 2 ay bekleyip arkadaşlar. Şöyle Permanent Magma. Nerede lan magma? Permanent Magma ve Permanent Buda.
2 ay bekleyip bu da alacağız.
Evet, 2 ay bekleyip Permanent Buda alacağız.
Ve bir daha şöyle bir krize gireceğiz.
Evet.
Bu da var iş. Bu.
Yarım saattir Buda arıyorum ve artık hiç Buda arayışına girmeyeceğim böyle. Permanent Buda alacağız ya da ve bir ay 2 ay falan daha bekleyip magma alabiliriz. Ya da işte 2 ay daha bekleriz, meyve bulucusu alırız ya da sadece bir ayda, 2 ayda doğrusu Dark Blade alırız.
Ben de şimdi.
Neyse, ben nereye gidiyorum ya? Başlangıç adası nerede? Şurası galiba. Ben başlangıç adasına gidiyorum.
Selam.
Deniz 2'ye gideceğim.
Bugün Blox Fruits'te level kasacağım.
Second gideceğim. Takas yapacağım. Bu da alacağım. Yeah.
İşte çok bir olay. İlk adaya upgrade geldi arkadaşlar.
<clears throat> Evet.
Üçüncü denizdeki öyle biliyorum. Çünkü çok değişmiş. Ben 3. denize ilk geldiğimde ilk adaya kasıyordum tabi. Ve orada hiç öyle bir manzarayla karşılaşmamıştım valla.
Arkadaşlar çok değişik olmuş ilk ada.
Lan bir geber artık ya. Canı gitmiyor 2 saattir. Bana girdi. Canı gitmiyor.
Evet arkadaşlar, şöyle ikinci sıraya gidip portal verip Buddha almaya çalışacağız.
Evet şimdi.
Bakalım.
Kardeşim trade yapıyor şu an. Karşı.
İkinci adaya gidiyoruz. Hadi bismillah. Buddha verilir yani portala karşı diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Abi vuramıyorum. Geber lan.
Aga yani portala karşı Buddha vermezlerse de eklerim, bir şeyler alırım o Buddha'yı.
Geber.
Çünkü bayağı kasılmam lazım ve Buddha'yla da çok kolay kasılıyor.
Geber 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 geber.
Evet arkadaşlar, Buddha'yı almayı başardım. Teessür. Buddha. Seni bekliyordum. İşte bu. Evet arkadaşlar. Aa, <laughs> shutdown yaptı server'ı. Neyse görüşürüz. Bay bay. Yemek yiyeceğim. Sonunda Buddha almayı başardım. Ve yanında Rumble da aldım. Görüşürüz. Bay bay.